Merhaba arkadaşlar, Öğreten Adımlar Matematiğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar üslü sayılar. Üslü sayılar çok önemli bir konudur arkadaşlar. Tüm sorularda hemen hemen tüm sorularda sorunun içine harmanlanmış olarak gelmektedir. Bu soruyu da hallettikten sonra üslü sayılarla ilgili hiçbir problemimiz kalmayacak arkadaşlar. Konuları bitirdiğimizde arkanıza kesinlikle bakmanızı istemiyorum arkadaşlar. Çünkü tüm gereken bilgilerin hepsini verdim arkadaşlar. Yeter ki tekrar tekrar izleyin. Anlamasanız tekrar tekrar izleyin arkadaşlar. Hemen hızlıca başlayalım arkadaşlar. Hazırsanız öğreten adımları başlıyor arkadaşlar. Üslü sayılar. Aynı sayının kendisiyle çarpılmasından elde edilen sayının kolay gösterimidir arkadaşlar. Ne demiş? A tabanında üssüne ne nedir? Kaç tane olduğunu gösterir. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Yani ne demiş burada arkadaşlar? Burada 3'tür. 3'ün karesi 9'dur. 2 tane yani 3 çarpı 3'tür bu da. 3'ün 3. kuvveti 3 çarpı 3 çarpı 3 bu şekilde de gösterilebilir. Ne yapar arkadaşlar? 27 sayısını elde ederiz. Her sayının 0. kuvveti 1'e eşittir. 1'in 0. kuvveti, 2'nin 0. kuvveti, 172'nin 0. kuvveti ve 2008'in 0. kuvveti yine 1'dir. 0'ın 0. kuvveti de tanımsızdır arkadaşlar. Şimdi bu şekilde verilmiş A bölü B üssü n demiş. N nedir arkadaşlar? Parantez içinde olduğu için kaç tane sayı varsa burada altta veya üstte olduğu hiç fark etmez. Kaç tane sayı varsa hepsini kapsamaktadır. 1'in tüm kuvveti 1'dir arkadaşlar. 1'in 0. kuvveti, 1'in 3. kuvveti, 1'in 25. kuvveti, 1'in 1991. kuvveti de 1'e eşittir. Şimdi arkadaşlar buradaki özelliği hemen uygulayalım. Nedir arkadaşlar? Bu iki hem 1'i kapsıyor hem de 2'yi kapsıyor. Yani 1'in karesi bölü 2'nin karesi. Ne yaptı? 1'in karesi 1'dir. 2'nin karesi de 4'tür. Cevabımız 1 bölü 4 oldu. Hemen hızlıca bir kalem değiştireyim arkadaşlar. Yeni sayfamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar burada 5 bölü 3 birinci kuvvet demiş. Nedir bu da? 5 bölü 3 arkadaşlar. Nedir burada? Birinci kuvvet olduğu için 5 bölü 3 olduğu gibi çıkar arkadaşlar. Peki 2 bölü 3'ün 5. kuvveti nedir arkadaşlar? Her ikisinin de 5. kuvveti. Yani 2'nin 5. kuvveti, 3'ün 5. kuvveti. 2'nin 5. kuvveti ne yapar arkadaşlar? 32. 3'ün 5. kuvveti Şöyle yapın arkadaşlar. Kısa olması için. 9 çarpı 9 kareleri aldık. Bir tane 3 kaldı. 81 çarpı 3 ne yapar? 32 bölü 81. 3 ile çarparsan 24, burada 3 kalır arkadaşlar. Şimdi 3 bölü 2'nin 4. kuvveti. Yani nedir arkadaşlar? 4 tane 3'ü yan yana çarpmamızdır. Bu şekilde farklı gösterimi yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü mantığını tamamen kavrayın. Burada yanlış yapalım. Burada kafanıza takıldığınız şeylerin hepsini cevaplayalım arkadaşlar. Bu ne yaptı 9? Bu ne yaptı 9? Bu ne yaptı 4? Bu ne yaptı 4? Yani neymiş arkadaşlar cevabımız? 9 çarpı 9 bölü 4 çarpı 4. Bu da farklı bir gösterim yani. Değil mi? 81 bölü 16. Cevabımız 81 bölü 16'ymış. Üssü negatif ise tabandaki sayı döndürülür. Sonuç olarak üst pozitif olur. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? A bölü B eksi n demiş. Ne yapmamız lazım? Ters çevirmemiz lazım. Eksilisi neydi? Eksi olduğu için ters çevireceğiz. Ne yaptı? B bölü A üssü n. Yani n'in pozitiflisini almış olduğu. 2'nin eksi ikinci kuvveti. Ne yaptı? Öncelikle eksi alalım arkadaşlar. 1 bölü 2. Ne yaptı? İkinci kuvveti oldu. Bu da ne yapmıştı arkadaşlar? 1 bölü 4 sayısını elde ederiz. Burada da aynı. 1 bölü 4. Birinci kuvveti zaten 1 bölü 4 olur. Peki burada ne yapacağız? Önce ters çevirelim. 2 bölü 5. Üçüncü kuvveti ne yaptı arkadaşlar? 8 bölü 125. Bunun da arkadaşlar ters çevirelim. 4 bölü 3. Karesi 16 bölü 9 sayısını elde ederiz. Üslü sayılarda parantez ve işaretler demiş arkadaşlar. Parantezin içi pozitif ise sonuç pozitif olur. Not demiş arkadaşlar. Bu notları kesinlikle kesinlikle dikkat edelim arkadaşlar. Parantezin üstü ifadesi işareti belirledikten sonra parantez ortadan kaldırılır demiş. Şimdi hızlıca örneklerimize geçelim. Üssü 4'müş. 5'in 4. kuvveti. Ne yapar arkadaşlar? 625. Bu ne yapmış? Artı da olsa eksi de olsa mantıken çift olduğu için her zaman çifttir. Yani 2'nin 6. kuvveti. 2 üzeri 6. Bunu olduğu gibi yazalım arkadaşlar. Çarpma işlemini siz yaparsınız. Parantez içi negatifse demiş. Birinci yol. Üst çift ise her zaman çifttir. Daha yeni söylediğimiz gibi. Peki üst çift değilse, tek ise ne yapacak? Olduğu gibi çıkar arkadaşlar. Yani 1, 2 temel kavramlarda gördüğümüz gibi 3 tane eksi var. Yani 5 tane de eksi olabilir, 7 tane de eksi olabilir. Fark etmez. 3 tane eksi varsa bununla bu çarpıldı, artı oldu. Bununla da çarpılırsa bu artı ile de eksi çarpılırsa ne yapar? Eksi çıkar. Yani tamamen mantığı budur arkadaşlar. Mantığını kavramanızı istiyorum. Peki eksi 4'ün 3. kuvveti nedir arkadaşlar?
Eksi. Bir defa eksi olacak işaretimiz. Onu belirleyelim. Onu belirledikten sonra 4'ün 3. kuvveti. 16 çarpı 4 ne yapar arkadaşlar? 64 sayısını elde ederiz. Peki burası çift. Burası da negatif. Bu kesinlikle artı olacak. Bu da zaten 1. 1'in herhangi bir kuvveti de yine 1'dir. 1 cevabını çıkar. Burası çift. Hemen direkt işaretimiz artı. Peki 3 ne? 3'ün de karesi 9 yapar. Şimdi arkadaşlar yeni bir notumuza geçelim. Hem parantez içi hem de üstü negatif ise öncelikle üstünü pozitif yapmak için tabanı döndürülür demiş. Sayı ters döndürülür ise de eksi her zaman paydada kalır demiş. Yani bunun demek istediği nedir biliyor musun arkadaşlar? 1 bölü eksi 2. Bu şekildedir. Mesela burada da görüldüğü gibi eksi nedir? Önce şunu yapalım arkadaşlar. Şuradaki eksiyi yapalım. Buradaki eksiyi yaptığımızda 1 bölü eksi 4'ün burada da 4. kuvveti. 1'in 4. kuvveti yine 1'dir. Eksi 4'ün 4. kuvveti ne yapacak arkadaşlar? Çift olduğu için mutlaka artı çıkacak. 4'ün 4. kuvveti oldu. Parantez yoksa üst işareti etkilemez demiş. Şimdi arkadaşlar bu şekilde artı veya eksi verilmiş. Hiç fark etmez. Eksi de verilse de fark etmezdi. 2'nin 5. kuvveti. Diyelim ki eksi 2'nin 5. kuvveti nedir arkadaşlar? Eksi 2'nin yine 5. kuvveti olur. Yani bunun sonucu eksi çıkar her zaman. Veya eksi 2'nin 4. kuvveti. Ne yapar arkadaşlar? Eksi 16 çıkar. Bu da arkadaşlar 1. kuvveti demiş. 2018 yapar. Eksi 2'nin 0. kuvveti eksi 1'dir demiş. Bu 0 neyi kapsıyor arkadaşlar? 2'yi değil mi? Eksi 2'yi kapsamıyor. Sadece 2'yi kapsıyor. Eksi'yi kapsamıyor. Eksi'yi de kapsasaydı artı 1 olacaktı. Yani 0 sadece 2'nin üstündedir. Burada görüldüğü gibi burada ne yapmış? İkisinin arasındaki farkı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Biri parantez içerisinde, biri parantez dışarısında. Mesela eksi 4'ün küpü demiş. Bu eksiyi kapsamıyor. Eksi olduğu gibi zaten burada var. 4'ün de küpü 64 yapar. Buradaki eksi 4'ü de kapsıyor. Fark etmez arkadaşlar. Eksinin 3. kuvveti yine eksidir. Bu da 64 yapar. Yani buradakiyle buradakinin arasındaki farklar şöyle arkadaşlar. Burada çift olduğu için artı oluyor. Burada tek olduğu için olduğu gibi çıkıyor zaten. 2, 2, 2, 2, 4 oldu. 5, 6, 7, 8. Bölü 2 tane 8'in çarpımı. 2 tane de 8'in çarpımı. Bu şekilde de gösterilebilir. Ne yaptı arkadaşlar? 2'nin 8. kuvveti. Buna ne yaptı? 2'nin 3. kuvveti çarpı 2'nin 3. kuvveti. Diğerini de yapacak olursak 2'nin 8. kuvveti. Bunlar da çarpıldığı için üstler toplanır. 2'nin 6. kuvveti. Şimdi arkadaşlar burada da bir özellik var. Burada nedir arkadaşlar?
2'nin 8. kuvveti üste gelirken eksi 6 oldu. Şimdi ne yaptık? 2'nin 2. kuvveti ve 4 sayısını elde ettik. Üste çıkarken kesinlikle artı oluyor. Yan yanayken de toplanıyor arkadaşlar. A5 B2 olduğuna göre bu ifadesinin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle sayı değerlerimizi yerlerine verelim. 5. 5'in karesi artı 2'nin 5. kuvveti bölü 5 var artı 2 var eksi 2 çarpı 5. Aslında işlemimiz buymuş. İşlemimiz nedir arkadaşlar? 25 artı 2'nin 5. kuvveti nedir? 32 bölü. Bununla bunun toplamı 7 eksi 10. Bununla bunun toplamı ne yapar arkadaşlar? 57 bölü eksi 3. Peki cevabı ne çıkacak arkadaşlar? 1 buradan 9 ama eksi olmak zorunda buradaki işaret olduğu için. Hemen hızlıca yeni bir örneğimize geçelim. Bu şekilde gösterilmiş arkadaşlar. Öncelikle en sade şeklini yapmamız lazım. Yani 5 bölü 10 değil mi bu? 5 bölü 10 nedir? 1 bölü 2'dir. Bu 1 bölü 2'ymiş. Bu da nedir arkadaşlar? 12 bölü 10. Değil mi? Bunu da sadeleştirdiğimizde ne yapacak arkadaşlar? 6 bölü 5 yaptı. Şimdi 1 bölü 2'nin 3. kuvveti artı 6 bölü 5'in karesi. Bu şekilde yaptığımızda arkadaşlar 1 bölü 8 artı 36 bölü 25 yaptı. Şimdi arkadaşlar bunu 8 ile bunu da 25 ile çarpabiliriz veya direkt de işlemini yapabiliriz. Bunu yaptığımızda 25 bölü 200 artı 36 çarpı 8. Buradan işlemi yaptığımızda cevabı buluruz arkadaşlar. Veya olduğu gibi yaparsak arkadaşlar nedir bu? 25'in küpü demiş arkadaşlar. Olduğu gibi yaptığımızda arkadaşlar 5 bölü 10'un küpü artı 12'nin bölü 10'un karesi demiş. Peki ne yapar? 125 bölü 1000 artı 144 bölü 100 yapar. Bunu 10 ile çarparsak arkadaşlar ne yapacak bu da? 125 artı 1440 bölü 1000 sayısını elde ederiz. Hemen diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. 1 bölü 3'ün 3. kuvveti eksi 2 bölü 3'ün eksi 2. kuvveti. 1 bölü 3'ün 3. kuvveti nedir arkadaşlar? Hemen yapalım. Bu 1 olduğu gibi geçer. 3'ün 3. kuvveti. Burada da eksi var. Öncelikle eksi yapalım arkadaşlar. Eksi. Bunu ters çevireceğiz. 2'nin karesi bölü 3'ün karesi. Tamamen işlem budur arkadaşlar. Bunu yaptığımızda burayı 3 ile çarparsak paydalarını eşitlemek için 1 eksi bunun çarpımı nedir arkadaşlar? 4. 4 çarpı 3 bölü 3'ün 3. kuvveti. Ne yaptı arkadaşlar? 1 eksi 12 bölü 3'ün 3. kuvveti eksi 11 bölü 27 sayısını elde ederiz. İşleminin sonucu kaçtır? Burada arkadaşlar temel işlemler devreye giriyor. Temel işlemlerini ne görmüştük? Burasının değeri, öncelikle şunu yapalım. Artı. Burası da artı. Peki artı olduğuna göre 2'nin 4. kuvveti. Burada burası artı ama burada eksi var. Eksi koyduk mu? 3'ün karesi. Burada da eksi var. Bu 4 sadece 2'yi kapsıyor. Eksiyi kapsamıyor arkadaşlar. 2'nin de 4. kuvveti. Bununla bu gitti. Eksi 3'ün karesi oldu. Eksi 9 sayısını elde ederiz. Çok büyük ve çok küçük sayılar arkadaşlar. Çok büyük ve çok küçük sayıların temel bir mantığı vardır arkadaşlar. Yani onun katları oluyor. Onun katları veya onun eksi katları demek istiyor buradaki mantık tamamen. Yani buradaki kelimeleri ezberlemeye falan gerek yok. Tamamen mantığını kavralım. Yani bunu hiç okumaya bile gerek yok arkadaşlar. Bunları okumaya bile gerek yok. Bunun tamamen mantığı onun üssü, onun üssü, onun üssü. Mesela 12 çarpı 10'un üssü demiş. Onun üssü nedir arkadaşlar? Birinci kuvveti 10'dur. 100'dür. 1000'dir. Yani burada kaç tane sıfır var? Burada 3 tane sıfır var. Burada kaç tane sıfır var? Burada 2 tane sıfır var. Burada kaç tane sıfır var arkadaşlar? 4 olduğu için 12, 1, 2, 3, 4. Mesela diğerine geçecek olursak arkadaşlar, ya bunu 1 bölü 10 olarak yazabiliriz ya da 0,1 olarak yazabiliriz. Yani burada kaç tane 1 var? Bir tane 1 var. O da bir tane 0 olduğunu gösteriyor. Burada 2 tane var. Neydi? 2 tane 0 var. Yani 0,01. O da eşittir 1 bölü 100. Aynısı 0,001 eşittir 1 bölü 1000. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Burada da ne yapacağız? Hemen hızlıca yapalım. 1 bölü 10.000 çarpı 12 varmış. Burada arkadaşlar 0,0012 yazdığımızda kaç tane virgül atlamış olduk? 1, 2, 3, 4. Bitti. 4 tane olduğu için burada da 4 tane arkadaşlar. Onun üstü arttırılırsa katsayısı virgül sola kayar. Onun üstü azaltılırsa katsayısındaki virgül sağa kayar. Sıfırın olduğu sorularda sıfır eklenir veya azaltılır demiş. Şimdi arkadaşlar bunun 3-4 tane farklı yöntemi var. Bunu gösterelim arkadaşlar. Ya bunu 2700 olarak gösterebiliriz ya da bunu 2,7 çarpı 10 üzeri 3 olarak gösterebiliriz. Ya da bunu 0,27 çarpı 10 üzeri 4 olarak da gösterebiliriz. Bunun farklı farklı gösterim yöntemleri var. Tamamen mantığını kavramanızı istiyorum. Burada kaç tane var arkadaşlar? 2 tane. Hemen yazdık. Burada kaç tane var arkadaşlar? Virgül koyduğumu düşünün. Burası çarpma işareti. Virgül koyduğumuz için bir onluk daha arttırdık yani burada. Yani şöyle düşünün. 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bunun hiçbir değeri yoktur arkadaşlar. Bunlar toplandığında 0 olacak. 0 olduğunda 10'un 0. kuvveti yine 1'dir. Yani tamamen bir şey çıkartıp bir şey eklemek gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu soruya geldik. Burada ne yapacaktık? 1, 2, 3, 4, 5. 2 çarpı 10 üzeri 5 eşittir 2 çarpı 10 üzeri x. X kaçtır demiş? X'i bulduk zaten. X otomatikman 5 olur. Pardon arkadaşlar, eksi 5 olacak. Çünkü niye? Virgül olduğu için. Buradakinde arkadaşlar 2 çarpı 1, 2, 3. 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri 17. Diğerinde nedir arkadaşlar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri 15 bölü 10 üzeri 14. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bununla bu toplama değil miydi? Toplamaydı. 2 çarpı 10 üzeri 14 çarpı 5 çarpı 10 üzeri 14 bölü. Burası toplamaydı pardon. Burası toplama. 10 üzeri 14. 10 üzeri 14'ler gitti mi arkadaşlar? Ne kaldı buraya? Burada da 1 kaldı. Peki 2 artı 5'ten ne yapar? 7 sayısını elde ederiz. Hemen hızlıca bir kalem değiştirelim arkadaşlar. Çünkü kalemlerimiz soru çözdükçe bitiyor arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Sorularımızı çözelim. Kalemlerimizi zaten alırız arkadaşlar. Şimdi burada demiş ikisinin de üssü aynı olması lazım. Aynı vermemiş. Aynı vermediğine göre ne yapacağız arkadaşlar? Burayı yani gösterdiğim gibi 10 çarpı 10 üzeri eksi 1 ile çarparsak çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 10 üzeri eksi 5. Şimdi burada gördüğümüz gibi bununla bunu topladığımızda ne yapacak? 10 üzeri 5. Burada da 50 olacak. 50 çarpı 10 üzeri eksi 5 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 10 üzeri eksi 5. Eksi 10 üzeri eksi 5 parantezine almaya gerek yok arkadaşlar. Zaten işlem biliyorsun. Bununla bu, bununla da bu gittiğinde ne yaptı arkadaşlar? 50 ve 4 kaldı. Cevabımız 54 olur. Burada da gösterilmiş. Şimdi kaç tane sıfır var arkadaşlar burada? 24 çarpı 10 üzeri 4. Peki bunun 24'lü yazabilmek için ne yapacağız arkadaşlar? 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri x. X kaçtır demiş. Bunlarla bu gitti arkadaşlar. Şimdi hepsi 10 üzeri değil mi? Bu, bu, bu. Burada çarpma olduğu için toplamayacaktı. 4 eşittir eksi 2 artı x oldu. Bunu bu tarafa atarsan x eşittir 6 değerini buluruz. Çok karmaşık görüyorum ama bu kadar basit arkadaşlar. Bilimsel gösterim demiş. A bir rasyonel sayı. 1 küçük eşittir A küçüktür 10 ve N tam sayı olmak üzere. A çarpı 10 üzeri N gösterimi bilimsel gösterim adını veriyoruz. 530 sayısının bilimsel gösterimi bu şekilde gösterilmiş. Bunda ne diyor? Daha yeni gösterdiğimiz gibi arkadaşlar. Yani istediğimiz gibi virgüllerle oynatarak ya onun katsayısını arttıracağız ya da azaltacağız. Bunun bilimsel gösterimi kaçtır demiş. Bunun bilimsel gösterimi ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle sıfırları sayalım. Kaç tane sıfır var? 6. 10 üzeri 6. Peki virgülü nereye koymak istiyoruz? Veya virgülü şuraya koymak istiyoruz diyelim. 3 çarpı 3,45. Buradan da ne geldi arkadaşlar? 10 üzeri 2 geldi mi? Burada da 10 üzeri 4 vardı. 2 çarpı 10 üzeri 4'ten 3,45 çarpı 10 üzeri 6 sayısını elde ederiz. Burada da gösterilmiş arkadaşlar. Alt tabanları eşit ise üstlerde toplanırmış üslü sayılarda. Bu şekilde gösterilmiş. Altları çarpılıyor. Ortak parantezde ikisini de kapsar. Bizim gördüğümüz gibi. Bu şekilde gösterilmiş arkadaşlar. Bu da direkt olduğu gibi çarpılıyor. Yerlerini değiştirebiliyoruz. İşlemin sonucu kaçtır demiş. 2 üzeri 2 10 çarpı 2 üzeri 8. Bununla bu çarpılıyor mu arkadaşlar? Burada olduğu gibi çarpılıyor. Ne yaptık çarptığını? 2 üzeri 20 çarpı 2 üzeri 8. Altlar aynı ve çarpma işareti var. Üstlerde toplanır. 2 üzeri 28 sayısını elde ederiz. Bu şekilde gösterilmiş. Nedir bunun cevabı arkadaşlar? Hemen yapalım. 2 üzeri x. Burada da artı 1 olduğuna göre 2'yi kapsıyor. Yani 2 eşittir 5 sayısını elde ederiz. 2 üzeri x eşittir 5 bölü 2 oldu mu arkadaşlar? Oldu. Şimdi 4 üzeri x demiş. Bunu ne sayıyla çarparsam 4 üzeri x olur? Her iki tarafın karesini alırsam 2x'in çarpı 2 eşittir 5 kare bölü 2 kare oldu. Ne yaptı arkadaşlar? 4x oldu. 4 üzeri x 25 bölü 4 sayısını elde ederim.
Hemen hızlıca yeni bir sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar 4 bölü 10'un karesi çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Sıfırdan kurtulmak için 6 tane. 2 bölü 10 üzeri 6. Bu 3 hangisini kapsar? Hepsini de kapsar. 4'ün karesi 16 bölü 10 üzeri 4 çarpı 3'ün 2'nin 3. kuvveti ne yaptı? 8 bölü. Bununla bu çarpılacak değil mi arkadaşlar? Yani 18. 10 üzeri 18. Bununla bunu çarptığımızda arkadaşlar 128 bölü 10 üzeri bununla bunu topladığımızda 22 oluyor. 5 tane 5 üssü 7'nin toplamı kaçtır demiş. Nedir arkadaşlar bunun gösterimi de? 5 üzeri 7 artı 5 üzeri 7 bundan 5 tanemiş. Yani 5 çarpı 5 üzeri 7. Bu da nedir arkadaşlar? Burada da 1'i vardır. Bunlar da toplanıyordu. Topladığımızda 5 üzeri 6 sayısını elde ederiz. İse 100 üzeri x'in A ve B cinsinden değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle 100'ü asal çarpanlarına ayırmamız lazım. 100 nedir? 25 çarpı 4. Bu da nedir? 5'in karesi çarpı 2'nin karesi. Peki şurada da x yok muydu? Bunlarla bunları yer değiştirebilir miydik? Yer değiştirebiliriz. Yani bunun nedir çarpımı? 5'in x'inci kuvveti. 2'nin x'inci kuvvetinin karesi. Bak bitti. A çarpı B'nin karesi A kare çarpı B kare. Cevabımız budur. A üzeri x, A üzeri y. A üzeri x eksi y veya buradan gösterdiğim eksiyle çarpılıyordu arkadaşlar. Bunun işleminin sonucu kaçtı demiş. 10 üzeri 20 bölü 10 üzeri 5. Peki altta olduğu için ne olacaktı? 10 üzeri 20 eksi 5 olacaktı. 10 üzeri 15 sayısını elde ederiz. 2 üzeri 10'un yarısı kaçtır demiş. 2 üzeri 10 bölü 2. Burada da 1 var. Yani 2 üzeri 10 eksi 1'den 2 üzeri 9 sayısını elde ederiz. Burada da arkadaşlar yani ikisi de birbirine eşit değil. 4 var, 8 var. Ne yapacağız? 2, 3. 2 üzeri 3 çarpı 5 bölü 2 üzeri 2 çarpı 5. Ne yaptı? 2 üzeri 15 eksi 10. Üstü aldığımız için. Artık öğrendiniz arkadaşlar. 2 üzeri 5 sayısını elde ederiz. Sayısının sonunda kaç tane sıfır vardır? Bu sayı kaç basamaklıdır demiş. Sayının sıfır olması için sonunda 10 olması lazım. 10'u elde etmek için ne yapacağız? 2 ile 5'i çarpmamız lazım. Burada nedir arkadaşlar? 2'nin 3 çarpı 5. 5 çarpı 15. Ne yaptı arkadaşlar? 2 üzeri 15 çarpı 5 üzeri 15, yani 10'un 15. kuvveti. Yani 15 tane sıfır var arkadaşlar burada. 16 basamaklı diyebiliriz. Üslü denklemler demiş. Tabanları eşit ise üstleri de birbirlerine eşittir. Bununla bu eşit ise demiş. Yani 3 üzeri x eşittir. Bu nedir arkadaşlar? Hemen direkt asal çarpanlarına ayıracak olursak 81 çarpı 3. Yani bu da nedir? 3'ün 4. kuvveti çarpı 3. 3'ün 5. kuvveti. Yani burada x 5'miş diyebiliriz. Bunları göstermiş. Yani burada hızlıca yapacak olursak arkadaşlar. 4 nedir arkadaşlar? 2'nin karesi. Yani 2 çarpı 2 çarpı x artı 1 parantez içerisinde eşittir. 2 üzeri x eksi 5. Bununla bu eşit mi? Eşit. 2x artı 2 eşittir x eksi 5'ten. Bunu bu tarafa atarsak, bunu da bu tarafa atarsak x eşittir eksi 7 sayısını elde ederiz. Şimdi burada hızlıca yapalım arkadaşlar. 5'in küpü çarpı x eşittir 5 çarpı 2 çarpı 5 üssü 2 çarpı 9. Burada ne yaptı? 18. X eşittir 3 çarpı x 18'den x eşittir 6 sayısını elde ederiz. Olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar 4 verildi değil mi? Burada ne olacak? X 2 olabilir mi? 2 olabilir. 2 olursa 16 yapar. Eksi 2 olabilir mi? Eksi 2 de olabilir. Çünkü niye? Eksi 2'nin 4. kuvvetiyle 2'nin 4. kuvveti 16 sayısını elde ediyor. Yani bunların çarpımı eksi 2 ile 2'nin çarpımı eksi 4 olur. Basamak sayısı demiş arkadaşlar. A çarpı 10 üzeri n sayısının basamak sayısı demiş. A'nın basamak sayısı artı n'in basamak sayısı. Yani bu 10 ise bu da 24 ise burada 2 var. Burada da 10 tane basamak var. Ne yaptı? 12 tane basamak elde edilir. Yani burada da hemen hızlıca gösterilmiş 2 basamaklıdır demiş. Burada da yapalım arkadaşlar. Basamak değerlerini bulmak değil mi amacımız? Burada 3 var. Burada da 4 var. Ne yaptı? 7 tane. Burada 3 var. Burada da 2 var. Ne yaptı arkadaşlar? 5 tane. Kaç basamaklıdır demiş. Şimdi arkadaşlar 2 çarpı 25. Ne yaptı arkadaşlar? 50. 2 basamaklı. 2 basamaklı yani. Veya nasıl çözebiliriz? 2 çarpı 5 çarpı 5. Bu ne yaptı? 10. 10 çarpı 5. Bu ne yaptı? 10'un birinci kuvveti. Burada da 1 var. Yani 2 basamaklı.
İfadesi kaç basamaklıdır demiş. Hemen onlu sayıları bulalım. 13 çarpı 2 çarpı 2'nin 6. kuvveti 5'in 6. kuvveti. Yani 10'un 6. kuvveti. Burası da 26. Burası 2 basamaklı. Burası da 6 basamaklı. Topladığımızda 8 basamaklı sayısını elde ederiz. 3 çarpı 10'un 5. kuvveti oluyor. Yani burada 5 artı 1 var. Burada 6 sayısını elde ederiz. Arkadaşlar içiniz gönlünüz rahat olsun. Üslü sayılarla ilgili her türlü problemi çözdük arkadaşlar. Hızlıca ÖSYM sorularını çözelim arkadaşlar. Maalesef ki burada ÖSYM sorularını çözmemize izin vermiyorlar. Telif hakkı sıkıntısı yaşadığımız için. Ama elimden geldiği kadar püf noktalarını göstermeye çalıştım arkadaşlar. Notlara çok çok dikkat edin. Üslü sayılar gerçekten önemli konulardır arkadaşlar. Her soruyla ilgili içine harmanlanmış bir şekilde üslü sayıların konusunu, özelliklerini göreceksiniz arkadaşlar. Yeni bir konuyla beraber olmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öğreten Adımlar Matematik kalın.